Nasıl oldu baban?
İyi, çok şükür daha iyi, sağ olun. Şey, yani biz bir yere gideceksek ben bugün Gülfem Hanım'dan izin alacaktım. Babamın yanına gitmem lazım hastaneye.
Orasını bilmem. Gülfem Hanım ikinizi de salonda bekliyor. Ona anlatırsın derdini.
Boşuna korkma sen. Sana geçmiş olsun diyecek, bana da yol verecek. Belli bir şey yani.
Haydi.
Şimdi çöküyor postayı biz yiyoruz anasını satayım.
Ömer Bey rüyasında görmüş edepsiz. Üstelik çok affedersiniz ama öpüşürken.
Gülfem Hanım bizi çağırmışsınız.
Evet. Geçmiş olsun Gülru.
Sağ olun.
Buyurun oturun lütfen.
Kız. Kim bu kız? Ah, günaydın.
Günaydın.
Bugün yoğun değilsin anlaşılan ha?
Öğleden sonra başlayacağım anne.
Ah, harika. O zaman bana birkaç saatini ayırabileceksin demektir ha? Çok uzun zaman oldu. Baş başa bir yemek yiyelim. Biraz konuşuruz. Ha?
Anne inan çok isterdim. Ama bugün değil. Lütfen.
Ben çocukken bu evin daha fazla çalışanı vardı. Tabii siz burada değildiniz o zaman. Her katın ayrı bir hizmetlisi vardı. Halide'nin yardımcıları müştemilatta kalırdı. Hepsi buradan nasıl gitti biliyor musunuz?
Kovularak mı?
Evlenerek. Babam gençleri birleştirmeyi kendisine vazife edinmişti. Eski kuşak böyle işte. Sevenleri kavuşturmak gibi hoş alışkanlıkları vardı. Ben de sizi defile gecesi böyle birbirinize yüzüklerinizi gösterirken görünce babamın bu alışkanlığını hatırladım. Sizi ben evlendireceğim. Düğünle ilgili hiçbir şey düşünmenize gerek yok. Gelinlik, smokin, balayı hepsi benden size düğün hediyesi. Ayrıca babamın özel çalışanlarına yaptığı gibi bir yıllık kiranız da benden size bonus. <laughs> Evet, hazırlıkları başlatıyorum. Size sadece iki hafta sonra birbirinize kavuşmak kalıyor.
Hoş geldiniz Ömer Bey. Gülfem Hanım sizi salonda beklediğini söylemişti.
Aşkım benim ya. Sen gel bakayım oraya, biz evleniyoruz işte. Daha ne istiyorsun? Gel bakayım. Oo, ya yemin ederim var ya. Hani hayatta böyle güzel şeyler de olabiliyormuş yani.